Cuppala cuppa gumba cuppa dumba cuppa cuppala hup hup yup. Hoppa hop.
Oh be le le.
Hop. Ya arkadaşlar ya. Merhaba arkadaşlar, Bero'nun Dünyasına hoş geldiniz. Merhaba Bero.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne oynayacağız Bero?
Astra Play'ım.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz.
Ve ta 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 tam PlayStation.
O ne Bero?
İlk PlayStation.
PlayStation'ın biri ne?
Ben de bununla oynayacağım.
Ha, ben de bununla oynayacağım arkadaşlar.
Aynı bir taş kağıt makas.
Tamam. Taş kağıt makas yapıyoruz. Kazanan ilk başlar.
Aynen.
Mızıkçılık yok.
Hı.
1, 2, 3. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
İnanmıyorum ya. Yine kazandım Berom ya. Dur açayım, devam ettiğim.
<sighs> Nefes.
Ama şimdi sana söyleyeceğim, parkura gideceksin, tamam mı Berom?
Ama bak sizi duyamıyorum. Çünkü kulaklığı var.
Tamam, oynayan kulaklığı takar.
Aynen.
Şimdi şeye gidelim Bero.
Ne?
Geçen hangisine gitmiştik? Şuna mı gitmiştik? Bak kapanmış.
Aynen. Yo gir, gel bir gir.
Tamam, ona gittik zaten.
Bir tane açılıyor mu diye bakalım artık geliştirelim.
Ha, tamam. Sonra içine düşmeyelim de. Aa, açılıyor.
Gir, gir, çık, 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 çık.
Kaç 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 kaç. Şuna girebiliyor muyuz Bero?
Hani?
Şu pervane.
Açıl pervane.
Pervaneyim Uuu.
Ve içine girdi.
Hop girdik.
Arkadaş. Evet.
PlayStation 1'le de ben oynayacağım arkadaşlar.
Aynen. Bakın. Aa, tatil.
Aa! Çok güzelmiş Bero.
Burayı bitirmemiz lazım.
Hop.
Gideceğiz mi?
Cuppala.
Ana.
Ay çok güzel arkadaşlar.
Aa, bir de bak.
<laughs> Simit takmış Bero. Bak diyor ki bura güvenli alan. Buranın dışına çıkma diyor. Ben de PlayStation 1'le oynuyorum arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen. Gözüm ama bir ekran gözüm mavi olmuş. Merhaba babuş. Hadi hadi böyle zıpla.
Merhaba, merhaba Bero. Hadi bakalım parkuru bitirebilecek misin Bero?
Sen de gel. Ay.
Aa!
Bir de bak şuna bak şunlara.
Bu kışın ortasına tatile mi çıktın Bero?
Aa bak ne yaptım lan.
Hadi kumdan kale yapalım.
Ay ben bu tarafları hiç yapıyorum yani.
Evet. Bunları at aşağı. Bunlar denizin içine at Bero. Kalk burası bir.
Ha?
Oo, Ben 10'deki gibi Bero.
Ana. Aa.
Aa, bak şeyi kaçırmamamız lazım. Geçen hata yaptık.
Aynen.
Bütün yapbozları toplamamız gerekiyor.
Aynen.
Aha, kum fırtınası Bero.
Bu ne? Aa, hay fırtına. Şey.
Evet, ok işareti burayı gösteriyor Bero. Dikkat et.
Aa, buluttaki şey. Ay çok sallanmıştı.
Evet. Oo, inanmıyorum arkadaşlar.
Bir şey göremiyorum.
Hiçbir şey göremiyoruz.
Ay şuna.
Bu taraftan, bu taraftan.
Şuna bak.
Evet.
Aa.
Aa Bero dikkat et.
Arkadaşlar kamera ayarları, mikrofon ayarlarını falan yapacağız zamanla.
Yuvarlak yaptık.
Evet.
Gel bakayım.
<laughs> Orayı kır Bero. Kır şurayı. Kır şurayı.
Senin ne altında?
Hadi.
Hadi gel sen de.
Hadi siyah siyah Bero. Siyah siyah.
Hadi gel. Bekliyorum seni.
Ben mi? Ama benim kol çalışmıyor Bero.
Dur. Dur şöyle bir şey.
Bu PlayStation 1 kol arkadaşlar. Kabloluydu, biz kablosuz yaptık.
Ama boş çalıştırmamış ha.
Çalıştırmış hadi tamam hadi.
Hadi geldin mi?
Parkura gir bakalım. Çek diyor bak onu. Çek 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 çek.
Au.
Aa yapamadın. Hemen çek bırak. İnanmıyorum. Düşme sakın.
Ah, görmedim.
Aa ölmedin. Aa keşke ölseydin be ya. Bana sıra gelseydi.
Eğlence olsun diye.
Tamam bak yapbozları unutma tamam mı?
Uçtu.
Hı?
Morarıyor.
Nasıl morarıyor?
Ana bak.
969 şeyimiz var. Bunun özelliklerimizi falan geliştiremiyor muyduk? Haydi Bero, haydi Bero, haydi. Aha.
Şey. Hı.
Sağda solda. Aa Bero şuraya çıkıp atlayabiliyor musun?
Aa.
Şuraya bir çıkıp atlayabiliyor musun? Çıkamıyor musun?
Aa.
Sonra onun üstüne atla. Hop. Aa Bero.
Aa. Dur.
Haydi bakalım. Yüzme biliyor musun?
Hayır. Nasıl ya?
Aa, neyse hadi bakalım git bakalım hadi.
Bu ne? Allah bir şey.
Aa.
Bu ne?
Bero robot.
Dur ayrım ayrım.
Ne maymun? <laughs> Bero bak zıplayacaksın şöyle yana çeviriyor. Biliyorsun zaten. İlk PlayStation ön incelemesi yaptığımız zaman aha çok iyi arkadaşlar.
Ah.
Keşke iki kişi oynanabilseydi.
Ana.
Hoppala. Bak diyor ki tetiği hafiften bas diyor. Bas bırak. Bas bırak şimdi Bero. Süpersin. Oraya da aynısını yap. Hayır ters tarafa değil bu tarafa Bero. O nasıl titriyor arkadaşlar, kol görmeniz lazım.
Ben de aldım şu an.
Evet cuppala. Hoppala Bero yapamadın. Çok felaket titriyor Bero. Yapayım mı? Arkadaşlar acayip
Ben de arkandayım. Hoş geldin. Dırırı. Pip pip piu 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 piu.
acayip titriyor.
Hoş geldin yanına bak. I can do.
Evet.
Happy happy happy. Sözcüğü unutmadım. Değil mi?
Aha aldım onu. Efendim Bero?
Sözcük.
Ne sözcüğü? Ha sözümüzü. Ha, unutmadım Bero. Sen ölene kadar sen oynayacaksın. Öldükten sonra ben oynayacağım. Haydi bakalım Bero. <laughs> Bero niye oldu? <laughs> Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Heh, şu şekilde al. Tamam Bero. Haydi bakalım.
Öldü.
Aha öldün mü?
Dondu.
Oo, biraz da benim hatam oldu. Kusura bakma Bero.
Ne?
Şimdi ne yapacağız?
Merhaba.
Bu tarafı mı atlayacağız?
Aynen aynen.
Şöyle hafiften atlamak istiyorum.
Ay, şimdi hızlı.
Şimdi hızlı atlama süper. Oo.
Şimdi oraya.
Şimdi şuraya. Sonra tekrar buraya.
Arkadaşlar ben biraz oynamıştım ama geçememiştim ki.
Hop şöyle.
Ama buraya geçememiştik değil mi ya?
Ses geliyor değil mi Bero?
Aynen.
Aha yapboz yapboz yap. Biz geçen yapbozları almayı unuttuk sanırım Bero.
Aynen.
Ah, şöyle hop şimdi.
Burada değildik ki.
Efendim?
Burada değildik ki.
Hatırlıyor musun ilk bölümde?
Pencere kırdı.
Aa, şuraya mı nasıl olacak?
Hoş oraya kıracaksın.
O zaman hop. Bum. Nasıldım Bero?
Aa doğru canım almayı unutma.
Tamam dur alacağım. Aa, doğru çıkamadım. Ah, hop.
Hayır.
Aa, bu tarafa geçecektim.
Ay burası zor ama.
Arkadaşlar bu o kadar zor ki yani.
Hoş oraya atlayabilirsin.
Atlayacağım, dur bir saniye, şimdi ölmemem lazım.
Hoş.
Aa, aa.
Yok yapmaz.
Neredeydi yapboz? Emin misin bu sağ tarafta mıydı?
Annem bir git hele.
Tamam dur gideceğim. O da bayrak sallıyor. Sen kime bayrak sallıyorsun kardeşim?
Size.
Boynu bükük kaldı robotumuzun ya.
Hadi hadi babuş yapla.
Hop. Eğer ölürsem var ya.
Ha, oraya atla.
Hop. Hani orada yoktu be ya.
Hadi.
Geliyor be ya.
Ay, ay bekliyordu ana.
Tamam nasıl?
Orada bekliyor geliyordu.
Tamam tamam geliyordu o.
Ha, orada bekle bir.
Tamam bekliyorum dur.
Geldi.
Acele etme Bero.
Ver ya.
Ama ölmedim Bero.
Ama baba oraya yapıyormuş ya.
Aa. Tamam bir saniye. Ay sırası ya Bero. Taş kağıt bak. Bak benim hep kafamı karıştırdın şu anda. Heh, şuna.
Ya.
Sonra şuna değil mi?
Hayır ay sen gidebilirdin oraya bir.
Şimdi ama Bero bir ona gidiyor bir buna gidiyor.
Atlasana yani.
Ha tamam.
Aşağı.
Bekle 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 bekle. Hop şimdi.
Bırak. Ha.
Ha nerede yapboz?
Git yukarı. Bak zıpla orada. Ha.
Yeni eser.
Aynen. Ben
Bu ne?
Boşver buraya bir ben bakayım.
Ya, ama Bero sen ne cıgıcılık yapıyorsun Bero ya?
Ver.
Sen alıyorsun benim elimden kumandayı.
Silah. Silah.
Su tabancası. Ha Bero boynumu kıydım Bero. Hadi ver bakayım. Aa, sıra sıra ölene kadar ben oynayacağım hep.
Annem.
Ben oynayacağım. <laughs> Bero şimdi ölürsem sıra sende. Bak şöyle dur.
Ben.
Şöyle.
1 2 2 duruyor mu robot?
Selamun aleyküm, ben geldim dostum.
Ha.
Hop.
Oradan gidebilirsin aslında.
Hop.
Ha.
Hop. Aha şuna çıkacağım dur. Hop. Hop. Şuna.
Kırbağa Aa bak koltuğu istermiş bir de.
Hop. Hop. Yok.
Oraya atla.
Tamam atlayacağım ama bak bir sana o kadar zor ki şöyle hafiften.
Ha. Bekle oradan. Oradan bekle diyorum.
Tamam tamam tamam.
Bekle, bekle, bekle.
Öğreneceğim arkadaşlar. Ben de ilk defa oynuyorum ama. Yok dün de o gün de oynadık değil mi? Bero hop.
Tamam.
Hop.
Ha aferin. Ha böyle oluyor.
Ama tamam şimdi yapamazsam sana vereceğim Bero.
Ha böyle oluyor. Tamam.
Uf.
Hayır olmadı. Olmadı.
Yaptım işte.
Bir oradan altınları uçacaksın. Hadi.
Şöyle değil mi? Hop.
Aynen.
Hop.
Ay altın.
Hop.
Altın diyorum ya.
Hop.
Altın.
Oley.
Oley. Çocuklar.
Oo, Bero.
Penguen. Ne?
Checkpoint.
Aa, kır hepsini.
Hop. Hepsini kırıyorum, hepsini kırıyorum. Hepsi benim olacak. Hop.
Onları da kır.
Hop.
Ta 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 ta.
Bombalama.
Gel. Gel. Bir sürü para aldık baksana.
Arkadaşlar. Biz onları nerede değerlendireceğiz?
Şeyde.
Bombalama.
Al al al.
Bomba. Ba, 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 ba. Uuu Bero iki sefer saldırıyormuş o.
Aynen.
Cum cum cumba. Ah.
Hayır bırak onları.
Dur çekerim Bero, tuzak olmasın.
Yok. Aa onu da mısın?
Hop. Hoppa.
Anladım.
Hop.
Hoppa.
Aa Bero hop, yapamam.
Aşağı düştüm.
Hop.
Hoppa.
İnanmıyorum arkadaş.
Hayır. Ay dondu.
Buz gibi.
Ekran dondu ya.
Al biraz sen oyna istersen.
Aa.
Biraz yanıma gel Bero. Heh. Aa PlayStation bir kolumuz düştü arkadaşlar. Yetiş Bero.
Ay korkuyorum ya.
Biraz da ben takayım. Al bakalım.
Ben niye duymuyorum lan?
Al.
Duyuluyor muyum?
Tabi tabi duyuyorsun.
Ha tamam.
Gel. Gel. Evet. Hadi bakalım Bero, devam et.
<laughs> Arkadaşlar kulaklığımı takayım.
Sen oyna, ben takarım Bero.
Ne? Penguen. Penguene bakın. Dur.
Olmadı mı? Tamam oldu oldu. Hadi bakalım Bero.
Şu penguene bakın.
Park. Aa ne kadar tatlı.
Buz yapıyorlar. Ben de biliyorum. Aa! Şunları kıralım.
Evet.
Ne? Şöyle.
Şöyle açalım Bero bir saniye. Sen oyna. Oyna sen. Ben şu kulaklığı yapayım.
Tamam. Ay kayıyor.
Biraz bana doğru gel istersen. Evet.
Kayıyor.
Kayıyorum ne?
Karda böyle olur mu?
Evet Bero yapabilirsin. Güveniyorum sana. Haydi Bero.
Ne biçim kayıyorsun Bero?
Ay.
Hadi bakalım.
Buz oldum.
Aa, öldün, sıra bende.
Aynen buz oldum.
Tamam.
Ay zor gidiyor ha.
Hadi yapabiliriz Bero, dur. Bunu vurabiliyor muyduk? Ay, cumbala.
Anlamadım.
Tamam, aa, bunlar bizim arkadaşlarımız sanırım Bero. Aa, bir şey aldı ama göremedim. O ne aldık?
Para al, para.
Dur şu.
Ne?
Aa Bero bu ne?
Onu görmedik ama.
Oo, 1134.
Bak kırdın.
Al.
Yani istediğin şey oldu mu yani?
Al, kırdın kırdın.
Sen kırdın.
Ben mi kırdım?
Hı hı.
Bero buradan kayacak mıyız?
Yok. Çok zor ama. Zor gidiyor baba.
Oo, evet. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Buzda dövüş.
Ben kaçıyorum. Aa, kusura bakmayın.
Hayır! Aa bak geldiler.
Aa, tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol Bero. La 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 la.
Aa, day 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 day.
Bero sakin ol.
Asadım oldu.
Evet. Bak puzzle falan, puzzle yapbozu görünce haber ver. Aa, bu ne?
Ay hatırladık bunu.
Bu ne? Bu ne?
Bu yerdeki.
Evet, aynısı arkadaşlar.
Kır onu da.
Dur kıracağım. Bak yapboz falan görünce bana hatırlat, tamam mı? Ben oyuna dalıyorum.
Tamam.
Heyecanlanıyorum. Aa,
Yippee. Hayır. Altay, Altay, Altay.
Altan ineceğim dur. Altan ineceğim bak sonra ölmeyeyim.
Ya.
Altta bir şey yok ki Bero.
Ha para mı var?
Korona mı var?
Para.
Aa, anladım.
Yippee. Ah!
Hoppa.
Orada aşağı in bak orada zıplatıcı var.
Tamam. Aa, bunlar da balık tutuyor.
Ay, aşağı in.
<laughs> Şuraya mı diyorsun? Hop. Oley. Hop.
Anne.
Aynı yere geldi Bero bak. Şimdi arkadaşlar sizin için şov yapacağım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Oo, oh, oh, oh.
Gel. Aferin.
Olmadı Bero, dur dur, zıplayamadım, unuttum. Bak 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 şimdi bak.
Bak.
Oo, oo, aa, nasıldı?
Aferin almadı. Kötü. Yippee.
Oo. <laughs>
Aa. Hadi böyle kayabilirsiniz.
Nasıldı?
Hadi zıpla artık.
Aa Bero oraya çıkamıyoruz.
Dur, dur. Aşağı in.
Tamam dur bak buradan ben bir daha yapacağım, hop.
Ay bir şey yapacağım.
Hop.
Ay, oradan bir şey yapacağım.
Söyle, söyle, söyle bana.
Ver.
Evet.
Vereceğim. Ha?
Tamam. Oraya düşersen ölürsün ama.
Bakıyordum böyle yukarı.
Tamam.
Al.
Düşebilirsin. Yani o
Ay orası çok tehlikeli bak.
çok tehlikeli. Evet, nasıl yapacağız? Bak hop.
Burası kıyı yapacaksın.
Hop.
Aynen.
Hop.
Hayır.
Hoppa.
Hayır. Para kaldı.
Yalnız şu dikenli abi beni çok korkutuyor. Hoppa. Hop. Hop.
Hayır.
Hop.
Hayır. Hayır.
Hop. Cuppala.
Selamünaleyküm. Ay, yupi.
Arkadaşlar.
Hadi Aşağı in. Aşağı in.
Ölmemi mi bekliyorsun be ya?
Hayır aşağı in. Para var.
Hop. Oo.
Almadım. Kızım.
Aa puzzle ne? Yemin ederim var ya efsanesin Bero, ben gözüm... Aa!
Ay.
Bero!
Ay evet be.
Bir şey oldu, bir şey oldu.
Pika, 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 pika.
Aa! Gel o Bero buraya bak.
Bu ne?
Bero bu ne?
Kay. Kayabiliyor mu?
Ana!
Ay, zor olur.
Aa Bero.
Ay.
Bero vur, Bero vur, Bero vur. Puzzle aldım zaten, almana gerek.
Ay. Ay. Happy.
Haydi Bero, haydi Bero.
Merhaba, merhaba, merhaba. Gel.
Oo, çok kafanı koparttık.
Kim? Kafanı kopartmadım.
Aha, aha, Bero buna dikkat et.
Ay. Ay.
Çek, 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 çek. Ya arkadaşlar şelale midir bu, nehir midir bu ne? Ne yapacağım Bero burada? Ha üfür. Ne yapacağım üfür? Dur bir daha üfür. Dur ters tarafını mı üfüreceğim bir dakika. Dur bir dakika. Aha çalışmıyor arkadaşlar. İçine mi çekti, üfür mü diyor? Bir dakika, bir dakika.
İçine geçecekmişim.
Dur. Üfür diyor. Dur bir dakika. Ver bak. Ver bir dakika, ver bir dakika. Bir dakika dur.
Durması lazım. Ha, konuş. Konuş. Konuş.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Ana seni ya.
Dön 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 dön.
Aferin.
Aa Bero gidiyor.
Hayır.
Bero dikkat et. Aa düşmanlara dikkat et Bero.
Hayır. Bu ne?
Karşıya zıplayacaksın sanırım.
Oy. Ay yeter.
Oo.
Kim?
Aa bunları vur Bero, bunları vur.
Nasıl?
Puzzle'ı yemin ederim süpersin. Ben alamazdım onu.
Hayır.
Dikkat et. Gittikçe buz eriyor, buz eriyor şimdi.
Geliyor. Abi. Ne bileyim.
Nereye gideceksin?
Şöyle.
Orada bir şey var mı?
Buraya gidiyor.
Orada bir şey yok herhalde. Bir git bak sonra dön olmadı. Orayı bir kırmaya çalış. <laughs>
Ay açmıyor kapıyı.
Bunlar ne yapıyor dostum ya?
Aa!
Aa, dostum siz ne yapıyorsunuz ya?
Korkutucu. Ha! Film çekiyorlar korkuları.
Evet. Film çekiyor, bir izleyelim Bero.
Hadi hadi.
Açma kapıyı, sakın açma. Açma sakın kapıyı.
Ay!
Oo. Hadi git bakalım, geriye git. Hadi git geriye git.
Sıkıştırdı beni. Ay. Ay.
Düşersen ölürsün Bero.
Su var.
Aa şurada akvaryum var.
Akvaryum. Aynen.
Evet. Aa şunları git al, şunları git al.
Baksana kötüler.
Evet. Git şunlara. Pirana bunlar Bero. Piranayı biliyor musun sen?
Aa.
Köpek balıkları.
Aa bak bak.
Evet, orada yine video çekiyorlar. Biraz sağdaki şeyi kır, belki bir şey falan çıkar.
Yok para sadece.
Evet, 1300 altınımız gitti.
O da om yapıyor.
Haydi Bero, haydi Bero, haydi.
Kıracağım.
Aa çekemedim be ya.
Ha.
Yine robot.
Ya.
Arkadaşlar bu robot çok zor ama ya. Aha.
Ama
Bu tarafa doğru gel. Çok o küçük altınları önemseme ama şey yapmaya çalış. Puzzle'ları yap, bozları almaya çalış. Bir an dedim köpek balığının yanına mı gidiyor sandım. Ne oldu?
sana.
Zor mu bu? Biraz zor arkadaşlar. Böyle ayarlamak gerekiyor ve aynı anda.
Oğlum.
Aha Bero.
Boş yukarıda falan.
Hop.
Hayır.
Hayır.
Bak sonra sende kalsın, ben oynamıyorum.
Burası biraz zor arkadaşlar. Yapabilecek miyim emin değilim.
Ben yapayım biraz.
Güveniyor musun?
Aha görünüyor.
Hayır Bero. Bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
O şeyi almayalım ya. Biz yapamıyoruz çünkü.
Aynen ya. Aynen.
Dur. O zaman biraz ucuda durayım. Hop. <laughs> Duramadım Bero. Şimdi bir dakika. Selam dostum. Biraz sakin olur musun? Tamam, almıyoruz o büyük şey. Alamıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Çok denedim.
Görüşürüz paracık.
Hayır.
Hayır atladım.
Hayır. Hop.
Hayır.
Hayır.
Oo, böyle. Kulaklığım gitti.
Hayır. O zaman şöyle biraz ucuda durayım ya.
Duyamıyorum.
Duyman lazım. Nasıl duyamıyorsun Bero? Duyuyorsun. Ses bana bile geliyor.
Hah, şimdi. Ay.
Yok arkadaşlar, çok zor.
Sana çok güveniyorum.
Çok mu? Ne kadar güveniyorsun?
Benim.
Ben de sana güveniyorum. Arkadaşlar siz de bana güveniyorsanız like atmayı unutmayın.
Like, abone ol.
Hop, cuppala, hop. Evet, evet Bero arkadaş.
Arkadaşlar yumurtalı videomuza like atın, abone olun.
Evet arkadaşlar.
Ama tadı çok güzel yani.
Sizin için güzel sürprizlerimiz olacak. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Hadi. Hadi.
Oo.
Şimdi çok hızlı burada. Burada çok şöyle yapacağım.
Tamam da bak neyi zor biliyor musun?
Ne?
Şimdi hem ayarlıyorsun bak hop bak. Hem ayarlıyorsun. Bak cuppala cuppa gumba cuppa dumba cuppa cuppala hup hup hup. Hoppa hop.
Oh be le le.
Hop.
Ya ble.
Ya arkadaşlar ya.
Bak, boş ver.
Yapacağız.
Bir şey göstereyim sana bak.
Ya şunu, dur atladım, şunu da yapayım mı Bero?
Bak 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 bak.
Tamam sen yap. Belki sen yaparsın. Bero bir saniye. Şu mikrofona dikkat et her defasında. Evet. Yap.
Bak böyle bu.
Tamam süpersin.
Bu da böyle.
Yaparsan var ya helal olsun Bero.
Böyle.
Aa.
Ve bu da böyle. Ay.
Ama bir de aa Bero sen benden iyi geldin. Tebrik ederim Bero.
Ben onu diyorum işte.
Ama Bero sen yapamıyorum dediğin için ben cuppa gumba cuppa da gumba cuppa da gumba cuppa gumba gumba cuppa.
Kulaklığım gidiyordu.
Hop. Hayır. Hayır.
Baba.
Uçlarım.
Berat'ım bak dikkat et kulaklığa. Şimdi kulaklık.
Şöyle buraya.
Tamam. Hop. Çuppa.
Bekleyeyim biraz öyle.
Humba humba. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Cim bomba. Hop. Al Bero sen yap ya. Ben yapamadım arkadaşlar çok zor. Belki bana şu anda kızıyorsunuz. Nasıl yapamıyorsun diye ama ya çok zor.
Şöyle.
Hadi Bero. Yapabilir. Yavaş Bero, kulaklık gitti. <laughs> Evet.
Merhaba.
Hop.
Hop.
Hadi Bero.
Hop. Hayır.
Hadi Bero. Ah be Bero.
Hayır.
Geçeceğiz. Tamam. Bu sefer son. Ya bu robot zor ya. Bu robotu kim yapmış?
Uçak, kuş koysalar.
Papağan koyun, kuş koyun, kedi koyun, köpek koyun.
Ne köpeği ya? Köpek zıplamaz.
Bizim de bir tane huskimiz var ya be, hatırlıyor musun?
Yok şimşek.
Şimşek adı Şimşek arkadaşlar.
Hayır. Haksız.
Aa, zıplamaya gerek yokmuş. Nasıl da ama?
Buraya kıracaksın.
İşte bu ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam karşım.
Ay kafan.
Ne olacak?
Aa, anladım.
Uuu.
Duvarı kır.
Puzzle puzzle puzzle. Şunu kırabiliyor muyum? Şunu kıramıyorum.
Ay. <laughs> Oraya. Oo iyi.
Oo. Aa, puzzle mıydı?
Ay. Ay bir hemen geç oraya. Bir şey olmaz onlara. O iyiydi.
İyi miydi Bero?
Hadi bir kır.
Ay çıkamıyorum bir saniye.
Oo. Kır onu.
Uuu, balonlar. Balonların içinden ne çıkacak acaba? Güm bumba.
Ay. Ojanlara boş ver sen git.
Hop bumba. <laughs> Gidiyorum gidiyorum hadi. Onlar da oynuyor Bero.
Sen duyabiliyor musun? Ben duyabiliyorum aslında.
Ben de duyabiliyorum.
Ama bak baboş benim kulağım o kadar müzik var ki canım sıkıldı yani.
Oo. İstersen biraz ben alayım.
Ah.
Aa, dur Bero dur.
Ay be.
Uuu.
Hey.
Ama zor, ama zor.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar zor. Çok konsantre oluyorum. Çok konsantre oluyorum. Haydi kardeşim ya, ben yukarı çıkar ya. Berat'ım bir saniye.
Zaman gibi.
Hop.
Zaman gibi bak. Zaman gibi çıkıyor.
Cup. Cuppala. Hop. Gel buraya.
Bana. Oo.
Gel buraya.
Ah.
Nasıl yaptım be ya?
İyi.
Dikenlere dikkat edelim.
Ay.
Oh.
Neyse onlar boş ver.
Puzzle falan görünce haberim olsun.
Baksana.
Aha.
Şuna.
Bunu yapamıyor. O ne? Şunu patlatacağız.
Ha.
Hop.
Aynen.
Aha. Dur Bero. Bak çok zorlaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu oynamayı tavsiye ederim size ya. Çok güzel bir oyun. Hoppa. Hop.
PlayStation 5'te arkadaşlar Miles Morales'i yükleyeceğiz ve tabletimde büyük tablet olursa video çekebilirim ama
O köpek balığına bak Bero. Aa,
ne oldu? Gel buraya.
Al burayı da sen biraz oyna Bero.
Kesin bir şey alacak.
Evet, kesin yine bir şey çıkacak.
Aynen.
Kırmızı mı seçsen?
Ya.
Hadi bir dakika, hadi bir saniye, bir saniye dur düşünelim. 3'e kadar sayıyorum, aynı anda rengi söyleyeceğiz. 1, 2, 3, yeşil.
Evet.
Sen söylemedin ama baştan oynuyoruz. Aklındaki rengi söyle. 1, 2, 3, pembe.
Ya mavi.
O zaman hadi mavi olsun, hadi bakalım.
Bak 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 çekiyorum.
Evet. Evet, çek bakalım.
Olmuyor.
Hop. Bero suya düştüm Bero. 1, 2, şimdi.
Ne çıktı?
PlayStation 3.
3.
3, 3.
Ne?
Bak odur yazıyor bak PlayStation 3. Bero bak bu böyleydi. Bunu sen tabii yine hatırlamazsın ama biz çok oyun oynardık.
Abi.
Arkadaşlarımızla kafeye giderdik.
Kafe.
Evet dur bir saniye, bir saniye. Oy.
Hop. Nasıl?
Şuna bastım. Çık bakalım Bero. Bayağı güzelmiş.
Bakalım. PlayStation 1'e mi gelecek?
Yok biri zaten toplamaya... Bütün puzzle'ları toplasak aslında.
Ana.
Şunu şöyle yaparsan daha rahat oynarsın Bero. Aa bitti. Bir bakabilir miyim Bero? Puzzle'ların hepsini toplayabilmişim. Gözümüzden bir şey kaçtı mı? Aa, çoğunu toplamıştık aslında arkadaşlar.
Babuş bak silah.
Aa, Berat burayı da hatırladın mı?
Bu oynuyorsun. Ana.
Bak ne aha.
Kaçtı.
Bak ne topladıysak disk değiştir, kupa kazanıldı diyor. Biraz siyah gösterdi orayı.
Ana.
Bak ilk bölümde ne topladıysak bak burada.
Ana ne?
Bak ikincisinde ne topladıysak bak orada.
Ana.
Berat'ım buna dikkat eder misin lütfen? Bak şuradan geçireceksin elini. Bir saniye bir dur. Bak bırak elini. Bir bırakır mısın? Ha? Şuradan oynayabilirsin.
Nerede? Dur.
Kulaklığımız gelene kadar böyle idare edelim. Diğer tarafta Bero.
Dur. Dur. Oraya mı? Nasıl?
Bilmiyorum ben tesadüf şu düğmeye mi bastım acaba yanlışlıkla? Şu topladığımız şeye gitsene PlayStation'a. Biz bunu dün görmüştük zaten. PlayStation bir merdivenden çıkabiliyor musun? Bir çık bakalım. Efsane bir şey topladık arkadaşlar. Hadi bakalım çık merdivenden yukarı çık.
Hop.
Ha?
Hoppala.
Ha?
Hoppala. Ya çık, bu bizim PlayStation'ımız kardeşim.
Hayır.
PlayStation'ı biz topladık. Nasıl siliyorlar Bero, bak bak. Bu da nasıl oynuyor.
Oh, çok güzel.
Uuu. Ha, ver ben de bir çıkayım. Ver ben de bir çıkayım.
Bak bir tane açıyorum.
Tamam, son şansın, hadi son şansın. Hadi bakalım. Hop hop hop. İşte bu.
Aa.
İşte bu.
Oraya biraz oraya.
Buradan topları alacağız sanırım Bero. Bir şeyler alacağız. Çok paranı alacağım ama belki başka bir şeyde kullanabiliriz.
Ne? Ne?
Oo, bir bakayım ben de Bero. Dur.
Düşüyor.
Dur bakayım. Yakınlaştıralım şöyle. Efsane.
İşte bak.
Dur bir saniye Bero, bir bakayım şöyle.
Bütün kupalar var. Şöyle böyle aç.
Bir tane de ben açayım bir saniye. Bir tane de ben açayım. Açamadım, pardon, dur hop.
Boş. R2'ye basacağım bir de yerdeki R2.
Tamam. Tamam.
Ver. Sıra bende.
Uuu. Tamam, bir tane de sana aç, sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Tamam mı Bero?
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, bakalım ne çıkacak. Aa, Fanta. <laughs> Kır bakalım, kır bakalım, kır bakalım.
Al.
Aa, boş çıktı. Paramız boşa gitti be ya.
Aa.
Yapboz.
Aa.
Tamam, tamam Bero. Paramızı boşa harcama, belki başka şeylerde kullanabiliriz.
Aa. Nasıl taşı?
Tamam. Gidip şöyle bakalım. Şuradan çıkalım. Bakalım o yapbozları nereden bakabiliriz? Aa bak. Güzel.
Ama Aa,
Oo. Ya biz ama orada kaçırdığımız demek yerler oldu. Onu bir ara yine oynayalım, tamam mı Bero?
Hı hı.
Tamamlamaya çalışalım, arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.